Hepinize tekrardan merhabalar. Bugün Bilgisayar yüz bir serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım ve bu bölümde Windows'u temizleyeceğiz ve adam akıllı hale getireceğiz. Çünkü Microsoft Windows'un amına koydu. Geçen bölümde bilmiyorsanız, izlemediyseniz Windows'u kurmuştuk ve neden Microwin'le kurmanız gerektiğini size göstermiştim. Şimdi gördüğünüz gibi Windows şu anda rezalet bir durumda. Aşağıda bir sürü şey var. Burada normalde sizde bir sürü uygulama gelecektir. Ben de gelmedi interneti kesip şey yaptığım için. Ve şu an masaüstüm istediğim gibi değil. Burada gördüğünüz gibi bu resim hakkında bilgi edinin falan diyor. Ben bu resmi görmek istemiyordum halbuki. Metin belgesini burada yanında bir tik var. Aşağıda bir şeyler var. Buralarda bir sürü bir şeyler var falan. Bunların hepsini temizleyeceğiz. Bu sayede bir daha F P S arttırma gibi saçma sapan videoları izlemek zorunda kalmayacaksınız. Çünkü hepsini bir videoda yapacağız. Şimdi gelin başlayalım. Öncelikle neyden başlayalım? OneDrive'dan başlayalım. Şimdi gördüğünüz gibi masa üstünde şu an burada iki tane dosya var ve bunların yanında tikler var. Windows default olarak geldiğinde, yani bu şekilde varsayılan olarak geldiğinde masa üstüne attığınız her şeyi ama her şeyi ve sadece masaüstü de değil, buraya geldiğinizde buradaki işte belgelere attığınız şeyleri, resimlere, müziklere, videolara attığınız her şeyi otomatik olarak OneDrive'a yedekliyor. Ve ben bunu istemiyorum. Bu şekilde olmasını istemiyorum. Ben bilgisayarımdaki şeylerin bilgisayarımda kalmasını istiyorum. Ha bu evet yedekleme için güzel bir mantık ama ben yedeklemeyi sonra anlatacağım ve sonra yapacağım. Ve bu kesinlikle OneDrive'la olmayacak. O yüzden ilk önce OneDrive'ı bir şuradan yok edelim. Buraya sağ tıkladım. Sonra dedi ki kabul et. İyi tamam kabul. Zaten ben seni sileceğim şimdi. Veri falan gönderme. Zaten benden izinsiz her şeyi alıyorsun. Gönderme bir şey. Evet, o ekran gitti. Şimdi buraya tekrar sağ tıklıyorum. Sonra diyor ki burada diyor bak bir şeyler yükledim diyor karşıya. Ben sana dedim mi yükle diye? Demedim. Eşitlemeyi duraklat diyoruz ve OneDrive'dan çık diyoruz. Çık diyoruz. Ve şu anda o gitti. Hayır, gitmedi. Şimdi size iki tane yöntem göstereceğim. Bu iki yöntemden biri paralı ve benim yaptığım bir program. Bana destek olmak istiyorsanız satın alabilirsiniz. Diğeri de tamamen ücretsiz, açık kaynak kodlu ve Chris Titus Tech isimli ağabeyin yaptığı bir script aslında. İlk önce kendi programımı göstermek istiyorum. YCleaner Pro satın alırsanız bu şekilde gelecek. Tıklayacaksınız ve burada bir sürü şey var. Yükleme talimatlarında size programı nasıl yükleyebileceğinizi burada anlatıyorum. Ama gelin göstereyim de. Nokta net'e basıyorum. Bu Windows'ta programı kullanmak için gerekli bir altyapı diyebiliriz.
Yükle dedik. Evet dedik. Evet, bu yükleme bittikten sonra Install YCleaner diyoruz. Sonrasında buradan ileri diyoruz. Yine ileri diyoruz. Yine ileri diyoruz. Sonrasında izin istiyor. Evet diyoruz. Sonrasında bitti gördüğünüz gibi ve masa üstüne uygulama geldi. Bunu açıyoruz. Sonrasında yine izin istiyor. Buradan evet diyoruz. Evet, program şu anda geldi. Buradan koyu modu hemen bir açalım. Gözümüz şöyle bir şenlik etsin. Sonrasında burada ilk önce temizlik tarafı karşımıza geliyor. Fakat bizim bununla şu anda bir işimiz yok. Biz Windows'u düzelteceğiz. Buradan Windows kısmına geliyorum ve burada bunların hepsini seçiyorum. Burada üstüne gelirseniz neyin ne yaptığını size bu şekilde söylüyor. Ben kısaca anlatmam gerekirse bu D N S'inizi en hızlı olan D N S ile değiştirecek. Telemetri Windows'un arka planda topladığı bilgileri devre dışı bırakacak. Copilot bildiğiniz gibi şu lale, onu devre dışı bırakacak. OneDrive az önce kapattığımız şeyi devre dışı bırakacak. Küçük resimleri sakla, gördüğünüz gibi bu bunlar küçük resim, yani thumbnail deniyor bunlara. Bunları normalde her restart attığınızda bilgisayara Windows tekrar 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 oluşturuyor. Biz bunun olmasını istemiyoruz genellikle. Hard diskimizde bir yerde saklasın ve oradan alsın istiyoruz. O yüzden bunu da açıyoruz. Aramada Bing'i devre dışı bırak da şu. Buraya aramaya geldiğinizde mesela yagizzg yazdım. Gördüğünüz gibi şu anda benimle alakalı olmayan birçok şey çıktı ve burası aslında internette arama yaptı. Şimdi bu aramayı sevenler var, sevmeyenler var. Ben şahsen bunu sevmiyorum. Ben aramaya bir şey yazdığım zaman bilgisayarımın içindeki dosyalarda bunu aramasını istiyorum. İnternette değil. O yüzden bunu da devre dışı bırakacağız. Buradan iyileştir diyoruz ve şu anda burası bitti. Bilgisayarı yeniden başlatınca burası eski haline gelecek. Şu anda yagizzg yazdığımda hala internette arama yapıyor. Yeniden başladığımızda bu düzelecek. Tamam. Burası şimdilik tamam. Programı isterseniz keşfetmeye buradan devam edebilirsiniz. Ama şu an burası bizim işimizi gördü. Eğer bozulan bir şey olursa da buradan mesela sallıyorum küçük resimleri sakla bozuldu. Bunu sadece seçip değişiklikleri geri al dersiniz ve işlem biter. Peki gelelim şimdi bedava versiyona. Buradan PowerShell'i açıyoruz yönetici olarak. Hani MicroWin göstermiştim size ilk bölümde. Yine oradaki komut, bu komut Chris Titus ağabeyin yaptığı, Chris ağabeyin yaptığı script. Bunu yine buraya yapıştırıyoruz. Enter diyoruz. Ve karşımıza böyle bir ekran geldi. Şunu yine koyu mod yapalım. Gözümüz kanamasın. Karşımıza böyle bir ekran geldi. Buradan istediğiniz uygulamayı indirebilirsiniz. Fakat biz şu anda uygulama indirmeyeceğiz. Ona sonra geleceğiz. Bizim şu anda yapmak istediğimiz şey dediğim gibi Windows'u temizlemek. Buradan Tweaks kısmına geliyoruz. Burada ilk önce Get Installed diyeceğiz. Yani ne değişiklikler yapmışız ona bir bakmak için. Get Installed dedik. Bu arada bunun yaptığı şeyleri, işlemleri görmek için Şöyle bunu yana alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada birkaç değişiklik olmuş. Mesela Adobe Debloat yapmış, Disable Home Group yapmış. Aslında yeniden başlatsak burada Disable Telemetry falan filan da açık olacak YCleaner'la yaptığımız için. Fakat yeniden başlatmadığımız için şu an bu onu görmüyor. Şimdi sağ taraftan başlayalım. Bing Search'ü biz kapatacağız. Dark Theme'i açacağız. Windows şöyle koyu modda çalışsın. Numlock on Startup kafanıza göre. Recommendations in Start Menu, buraya geldiğinizde burada önerilenler var gördüğünüz gibi. Bunu ben sevmiyorum. O yüzden bunu kapatıyorum. Snap Windows dediği şey böyle yukarıya doğru sürüklediğinizde şu mevzu. Bu açık kalabilir. Bu da açık kalabilir. Mouse Acceleration, F P S oyunları oynuyorsanız özellikle kesinlikle devre dışı bırakmanız gereken bir şey. Kapatıyoruz. Kısa yol tuşları, daha doğrusu hani Shift'e çok bastığınızda uyarı veriyor ya, o. Bunu da kapatıyoruz. Show Hidden Files'ı açmıyoruz ama Show File Extensions'ı açıyoruz. Yani burada bir dosya olduğunda bakın uzantısını burada söylüyor. T X T bu dosya diye. YCleaner'da tabii söylemiyor bu kısa yol olduğu için. Task View Button in Taskbar, yani şu mevzu. Bunun burada olmasını ben istemiyorum. Zaten kullandığım bir şey de değil. O yüzden bunu da shutlayacağız. Onu da shutladık. Center Taskbar Items, bunların ortada gözükmesini istiyorsanız. O Widgets Button in Taskbar şuradaki hava durumu mevzusu. Fakat bu yine arka planda Edge'i çalıştırıyor. O yüzden bunu da istemiyoruz. Ve evet, şu anda aslında bu sağ taraftaki şeyler bitti. Daha sonrasında yukarıdan standart diyorum. Ve burada bir sürü tik açtı gördüğünüz gibi. Bunların ne olduğunu yani tek tek anlatmama gerek yok. Sadece size ne yapmanız gerektiğini göstereceğim. Disable Storage Sense'i eğer YCleaner kullanacaksanız ücretsiz veya paralı versiyonu, bu açık kalabilir ama kullanmayacaksanız bunu kapatın. Burada Restore Point oluştursun, Temporary Files'ı silsin, Consumer Features'ı, Telemetry, Activity History, D V R'ı, Hibernation'ı, Home Group'u, Location Tracking'i, Wi-Fi Sense'i, sağ tık, e, yani bir şeye, herhangi bir şeye sağ tık yaptığınızı görevi sonlandır, onu getirsin. Sonrasında disk temizlemeyi açsın. Buna şu anda gerek yok, zaten yeni format attık. PowerShell yedi kullanacaksanız onun telemetrisini devre dışı bırak. Servisleri manuele ayarla ve Debloat Edge var. Debloat Edge'i de bir kere açalım. Daha sonrasında burada size şimdi farkı göstereceğim. Görev yöneticisine bir gelelim. Burada gördüğünüz gibi şu anda yüz otuz dokuz işlem çalışıyor bu bilgisayarda. Bunların hepsini bir yapsın. Burada bu arada aşağıda isterseniz, e, diğer şeylere de bakabilirsiniz ama burayla çok ilgilenmemenizi, çok oynamamanızı tavsiye ederim. Benim burada sadece tek seçeceğim şey Disable Microsoft Copilot. YCleaner'dan yaptık ama hani onu kullanmayacaksanız buradan da bir kere yapabilirsiniz. Sonrasında Run Tweaks diyorum. Şimdi gördüğünüz gibi burada ilk önce Restore Point almaya başladı. Burada bu arada gördüğünüz gibi birkaç uyarı vermiş. Zaten hani yapılmış bunlar diye. O da YCleaner'ın yaptığı şeyleri görüyor. Şimdi Restore Point yaptı ve şu anda işlemlere başladı burada. Evet, Tweaks are finished dedi gördüğünüz gibi. Yani buradaki işlemler bitti. Burada son olarak Run O O Shutup on diye bir şey var. Buna bir kere basalım. Bu şu anda bir program açacak.
Evet, bu program geldi gördüğünüz gibi. Bunu diğer YouTuber arkadaşlarının da kullandığını veya tavsiye ettiğini görmüş olabilirsiniz. Burada her ayarla tek tek ilgilenmenize gerek yok. İsterseniz neyin ne yaptığını görmek için üstüne tıklayabilirsiniz. Bu böyle ekran çıkıyor gördüğünüz gibi. Buradan Actions'tan Apply Only Recommended Settings, yani sadece tavsiye edilen ayarları yap diyoruz. Sonrasında System Restore Point oluşturayım mı diyor. Ee, Chris Titus'ın scriptiyle beraber oluşturmuştuk. O yüzden şu an buna gerek yok ama siz kesinlikle yes deyin. Ve şu anda bu bir sürü ayarı burada değiştirdi. Burada kesinlikle ama kesinlikle kafanıza göre her şeyi böyle açayım diye sakın sakın yapmayın bunu. Bilgisayarı çok çok kolay bir şekilde bozabilirsiniz. YCleaner'da da bizim daha ayarları az tutmamızın sebebi bu bu arada. Ki bilgisayarı bozmayın yanlışlıkla diye. Buradan bu işlem bittikten sonra bunu kapatabiliriz. Bilgisayarı yeniden başlat diyor. Tamam, başlatacağız. Şu anda bunu kapatıyorum. Burada da işlemler bitti. Sonrasında burada config'e geliyoruz. Burada yüklemek istediğiniz şeyler varsa yükleyebilirsiniz. Şu an bizim yine burayla bir işimiz yok. Updates kısmında default'ta kalmasını tavsiye ederim ama isterseniz bunları seçebilirsiniz. Bunu seçmeyin. Zaten burada da tavsiye edilmez yazıyor. Bunu da kapatabiliriz. Sonrasında bunu da kapatabiliriz. Son olarak aşağıda, burası tabii ki biraz kişisel bir mevzu ama ben nasıl kullandığımı size göstereyim. Buradan görev çubuğu ayarlarına geliyoruz. Arama kutusu ben hiç gerek duymuyorum. Çünkü Windows tuşuna basıp burada bir şeyler yazdığınız zaman yazamadım. Yazamıyorum. <laughs> Burada herhangi bir şey yazdığınız zaman mesela bilgisayar yazdık. Gördüğünüz gibi burada çıkıyor ve şu anda gördüğünüz gibi artık internette arama yapmamaya başladı. Buradan o yüzden bunu gizle diyorum. Sonrasında pencere öğeleri var. Buradaki mevzu. Yine onu da gizliyorum. Çünkü dediğim gibi o sürekli Edge çalıştırıyor arkada. Burası gitti. Sonrasında buradan Copilot'u kaldır diyorum. Store'u buradan kaldırıyorum. Outlook'u kaldırıyorum. Edge'i bir sonraki bölümde tarayıcı seçiminde konuşacağız. Bu şimdilik burada kalabilir. Bir kere bilgisayarı yeniden başlatalım. Evet, şu anda nur topu gibi bilgisayarımız geldi. Gördüğünüz gibi sağ yukarıdaki şey yok oldu gitti bu arada. Görev yöneticisine geliyoruz. Burada hatırlarsanız işlemler yüz otuz dokuzdu. Fakat şu anda seksenlerde geziyor. Bilgisayarınızı hızlandırmak için aslında yapmanız gereken tek şey bu. RAM kullanımı da gördüğünüz gibi bayağı bir düştü. Şu anda son olarak şuraya basıyoruz ve arka planda burada bilgisayar açılırken şuna da bir kere basıp bu şekilde sıralarsanız güzel olur. Arka planda bilgisayarda bilgisayar açılırken neler açılıyor onlar var. Şimdi OneDrive'ı kaldırmadık. Gördüğünüz gibi burada hala kendisi açılıyor ve kullanılmaya devam ediyor. Burada buna tekrar bir kere gelelim. Eşitletmeyi duraklat, OneDrive'dan çık diyelim. Burada bunu devre dışı bırakacağız. OneDrive bilgisayar açılırken açılmasın. Smart Cleaner dediği YCleaner'ın bir uzantısı. Sürekli arka planda gereksiz dosyalara karşı bilgisayarınızı tarıyor ve bu şekilde sürekli olarak temiz tutuyor. Edge bilgisayar açılırken açılmasına gerek yok. Bunu da kapatabiliriz.
Bunlar açık kalabilir. Bu tamamen benim Virtual Machine ile alakalı bir şey. Bunu şey yapmayın. Bu açık kalabilir. Bu da Windows antivirüsün şuradaki zımbırtısı. Bunlar açık kalabilir. Son olarak gelin OneDrive'ı komple yok edelim. İnternete girelim ve buraya Geek Uninstaller yazıyoruz. Geek Uninstaller buradan karşımıza geliyor. Buna tıklıyoruz. Sonrasında download diyoruz. Free versiyonu kullanacağız. Zip'li indirsin. Sonrasında bunu zip'ten çıkarmamız gerekiyor ama şu anda bir zip programımız da yok. Geek'e tıklayalım ve bunu masa üstüne atalım direkt. Bu bir kısa yol değil. Bu uygulama kurulmuyor. Bunu o yüzden silmeyin. Bunu bir kere açalım. Burada gördüğünüz gibi bilgisayarda neler kurulu şu an onları gösteriyor. Buradan OneDrive'a sağ tıklayıp kaldır diyoruz. Bu arada bu OneDrive'ı normal ayarlardan da veya denetim masasından da kaldırabilirsiniz ama bu Geek'te sevdiğim bir özellik bu. Ee, bir programı, herhangi bir program olabilir bu bu arada. OneDrive olmasına gerek yok. Bir programı kaldırdıktan sonra programlar genelde arka planda bir sürü saçma sapan şeyler bırakıyor burada gördüğünüz gibi. Bunların hepsini Geek buluyor ve sonra buradan bitir dediğinizde bunları da siliyor ve komple program tamamen silinmiş oluyor. OneDrive'ı da bu şekilde kaldırabilirsiniz. Windows etkinleştirme konusu var. Windows'u nasıl etkinleştireceğinizi maalesef bir YouTube videosuyla size gösteremem, söyleyemem. Çünkü yasak. Windows'u satın alabilirsiniz. O E M key'ler veya normal key'ler var. Gelin buradan bakalım. Windows on bir satın al diyelim mesela. Burada yine sevdiğim sitelerden biri Akakçe. Burada en ucuz versiyonlarına bakabilirsiniz. Home almayacağız biz. Pro kurduk. Unutmayın onu. Buradan Pro olanlardan bir tanesini seçip alabilirsiniz. Genellikle buralarda ucuz oluyor. Normal Windows'tan, yani Microsoft'tan almaya kıyasla. Veya tek bir komutla bunu etkinleştirebilirsiniz. Ama sakın ha sakın gidip de K M Spico, sakın ha sakın bu programı kullanmayın efendim. Ee, virüslü olabiliyor genellikle. Başka yöntemler var. Bunu katıla özel bir bölümde gösterebilirim. Kanala katılmayı unutmayın. Ve evet, Windows'u tertemiz hale, kullanılabilir hale getirdik. Şu anda Windows'umuz tertemiz, nur topu gibi elimizde. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın ve destek olmak istiyorsanız teşekkürler butonuna basıp kanalıma katılabilirsiniz. Bir sonraki bölümde tarayıcı seçimi yapacağız ve tarayıcıları kuracağız. Onlarla alakalı konuşacağız. Gerçekten çok önemli bir bölüm olacak bu arada, aklınızda olsun. Bir sonraki bölümde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Bay bay.